Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde canlıların ortak özelliklerini göreceğiz. Dilerseniz bir çiftlik görüntüsü üzerinde birçok canlıyı beraberce izleyelim.
Bir çiftlikte doğal yaşamlarını sürdüren canlıları görüyorsunuz. Çiftlikte ayçiçekleri, kedi, köpek, inek, güvercin ve yavruları, tavuk ve civcivleri, at ve çeşitli bitkiler var. Çitin hemen arkasında ise bir elma ağacı ve altında çapa yapan çiftçimizi görüyorsunuz.
İzlediğiniz bu çiftlik görüntüsünde birçok canlılar gördünüz. Peki bu canlıların ortak özellikleri sizce neler olabilir?
Beslenirler, hareket ederler.
Soluk alıp verirler, çoğalırlar.
Büyürler.
Boşaltım da yaparlar değil mi öğretmenim?
Doğru söylüyorsunuz. Peki bu özellikleri buradaki hangi canlıları gözleyerek ulaştınız?
At.
Tavuk ve kedi.
Peki ayçiçekleri, çimenler ve ağaçlar canlı değil mi?
Evet ama hayvanlar gibi hareket etmiyorlar öğretmenim.
Doğru söylüyorsunuz. Yine de ayçiçekleri güneşe doğru yönelme hareketi yaparlar.
Ayçiçekleri güneşin hareketine doğru yönelim gösterir. Bitkilerdeki bu gibi yönelim hareketleri oldukça yavaştır. Bu bakımdan hayvanlardaki hareketler kadar belirgin olmayabilir.
Bu da bize gösteriyor ki canlıların fark edebildiğimiz özelliklerinin yanı sıra duyularımızla fark edemediğimiz bazı ortak özellikleri de var.
Peki buna başka örnekler de verebilir miyiz?
Evet, tabii. Bitkilerin hareketlerini daha yakından inceleyebileceğimiz başka bir örnek de küstüm otudur. Küstüm otunu duyanınız var mı? Kendileri gerçekten çok alıngan bir bitkidir.
Sıcak ve nemli iklim şartlarında yetişen bir bitki olan küstüm otuna dokunulduğunda yaprakları içe doğru kapanır.
Annemin mimoza diye sevdiği bitki bu.
Evet, bu bitkinin diğer adı da mimozadır. Arkadaşlar, canlıların ortak özelliklerini başka örnekler üzerinden inceleyelim. Solda tek hücreli canlılara, ortada bitkilere ve sağda hayvanlara dair örnekler görmekteyiz. Bunların ve bütün canlıların temel canlılık birimine hücre adı verilir ve hücrelerde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştirmek üzere özelleşmiş çeşitli yapı ve organeller bulunur.
Tek hücreli canlılardan paramesyumda olduğu gibi yaşamsal olayların tümü bir hücre içerisinde gerçekleştirilir. Amip, öglena, bakteriler gibi diğer tek hücreli canlılarda da yaşamsal olaylar benzer şekilde gerçekleşir.
Bu nedenle bu canlılara tek hücreli organizmalar denir.
Ama bu canlılar birbirinden çok farklı. Nasıl olabiliyor da e, yaşamsal olayları birbirlerine benzeyebiliyor?
Doğru söyledin Ayşe. Bütün canlıların kendilerine özgü bir yapı ve şekilleri vardır. Yine de tüm canlıların vücutlarını oluşturan temel yapıların işleyişleri birbirine oldukça benzer. Örneğin ilk izlediğimiz videodaki tavuk ve inek. Dış görünüşleri birbirinden tamamen farklı olmasına rağmen vücutlarındaki yapıları oluşturan hücrelerin işleyişleri birbirlerine oldukça benzerdir. Gelin bunları daha yakından inceleyelim. Elma ağacı ve kuzu birbirinden çok farklı canlılar olmasına rağmen bu canlıların temel yapısı olan hücreleri birbirine oldukça benzerdir. Her biri çok sayıda hücrenin bir araya gelmesiyle oluşmuş canlılardır.
Tek hücrelilerden farklı olarak çok hücreli canlılarda hücreler belirli bir organizasyon içerisinde birlikte çalışır. Yapı ve görevleri bakımından benzer olan hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri ve sistemler de organizmayı oluşturur. Vücudumuzda yönetici bir beynin bulunması gibi hücrelerde de D N A ve R N A adı verilen yönetici moleküller bulunmaktadır. D N A ve R N A bulunduğu hücrenin yaşamsal faaliyetlerini kontrol eder ve çok hücrelilerde organizasyonun sağlanmasında da etkilidir.
Arkadaşlar şimdi de canlıların başka bir ortak özelliğine bakalım.
Paramesyum, hücre ağzından içine aldığı besini hücre içindeki enzimleri kullanarak parçalar ve yapı taşlarına ayırır. Paramesyum, oluşan besin ve yapı taşını enerji ihtiyacını karşılamak için kullanır. Bitkiler besinlerini dışarıdan almazlar, kendileri üretirler. Havadan aldıkları karbondioksit ile topraktan aldıkları suyu güneş ışığı ve klorofil kullanarak glikoza dönüştürürler.
Bu olaya ne deniyordu? Hatırlayan var mı?
Fotosentez.
Evet, bu olaya fotosentez denir. Bitkiler fotosentezle ürettikleri glikozu daha sonra yaşamsal faaliyetleri için ihtiyaç duydukları enerjinin üretilmesinde ham madde olarak kullanırlar. Bu da bir beslenme biçimidir.
Koyun besinlerini dışarıdan hazır olarak alır. Sindirim ile hücre zarından geçebilecek kadar küçük parçalara ayırır. Parçalanmış besinler kan yoluyla hücrelere taşınır ve hücrelerin içerisinde enerjiye dönüştürülür.
Peki arkadaşlar, paramesyum ve koyunlar besinlerini hazır halde dışarıdan alırlar. Elma ağacı ise besinlerini kendisine üretir. Peki elma ağacının kendi besinini kendi üretmesine ne ad verilir?
Ototrof beslenme öğretmenim.
Evet, bu olaya ototrof beslenme denir. Peki paramesyum ve kuzunun besinlerini dışarıdan alarak yaşadığını söyledik. Peki bunların beslenme şekline ne ad verilir?
Heterotrof beslenme.
Evet, bu olaya heterotrof beslenme denir. Peki arkadaşlar, canlılar sizce neden beslenir?
Az önce söylemiştiniz öğretmenim, canlılar enerji için beslenirler.
Evet, besinler önce yapı taşlarına, daha sonra yapı taşları da hücrelerde yıkılarak enerjiye dönüştürülür. Hücresel solunum adı da verilen bu olayla üretilen enerji hücrelerde A T P denilen enerji birimlerinde depolanır. Yani A T P hücrelerin yaşamsal faaliyetleri için ihtiyaç duydukları enerjiyi içerirler.
Öğretmenim, hücresel solunum derken soluk alıp vermekten mi bahsediyoruz?
Hayır, bu ikisi farklı şeyler Ayşe. Hücresel solunum derken hücrelerde besinlerin yapı taşlarına yıkılmasıyla enerji elde edilmesinden bahsediyoruz.
Yani oksijenli solunum.
Tüm canlılar hücresel solunum yapar Ahmet ama iki yolla. Oksijen kullanılarak hücrelerde besinlerden enerji elde edilmesine oksijenli solunum, oksijen kullanılmadan enerji elde edilmesine ise oksijensiz solunum adı verilir.